Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, TikTok videoları izleyeceğiz buradan. O zaman birinciyle başlayalım. Şöyle bir tane var. Sesimizi açalım. Ha, bu Harry Potter'lı bir şeydi. Şimdi böyle bir şeyimiz var. Bakalım kirpi galiba. Aynen kirpiymiş. Yalnız kalmış. Dikenleri her şeye battığından oyun oynayamıyor. Bir şey yapamıyor. Yazık. Aa, hediyeler aldı ona. Bakıyor. Hediyem nerede? Senin hediyen bu yapıyor ona. Köpük aldık sana. Yaşasın yapıyorlar. Sarıldılar en son. Bu neymiş? Evet sanırım bu. Evet bu üç bölümden oluşan kısa bir film.
妖怪，去死吧！什么怪？你这个妖怪，去死吧！就是哪吒抓走了小妹。
小妹，小妹，小哥哥，哒哒哒，妖怪跑跑！
小妹，小妹你怎么样了？哪吒为什么抓我小妹？
胡说八道！要不是我打败了妖怪，你妹早被杀。
哪里有妖怪？你看到没有？你看到没有？妖怪，滚回家去！
Sıradakine bakalım. Devamı bu.
再说一遍试试。
妖怪伤人了！
哪吒烧毁村庄，绑架孩童，殴打村民，您来给我们评评理。
Bunu bir de yan izlemeniz gerek arkadaşlar. Döndüremiyorum maalesef.
把他关起来，关到死为止。就是，要为我们做主啊！
扎尔，你瞒不了人。其实你心里是想被人们接受的，对不对？只是因为别人的偏见让你受了委屈，所以你才这么恨他们。哪吒是你什么人啊？
Saçma oldu sonu. Ben anlamadım sonu pek. Ama neyse, devamına geçelim. Orada bu filmin ismini açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Babası galiba ölüyor.
儿啊，你今后路还很长，别在意别人的看法。你是谁，只有你自己说了才算。永远不要放弃。别挣扎了，你生来就是魔丸，这是命中注定。
去你个鸟命！命由我不由天，是魔是仙，我自己说了才算。
Ha evet, böyle bitiyor. Ben bugün halsizim ya. Bu da sanırım arkadaşlar Harry Potter'lı bir şey. Evet bakalım.
Gryffindor! I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Evet güzel ama fazla ses var. Biraz sesini kısayım. Sıradaki videoya geçeyim. Bakalım. Sadece Bill'i beğenmedim arkadaşlar. Çünkü pek normal Bill gibi değildi. Resmen çizgi film Bill gibiydi. Neyse, burada da Star ve Mabel var bakalım.
Ha, arkadaşlıklarını gösteriyorum. Bir dakika, burada sanırım karton versus anime videosu, hemen izleyelim. Doğru tahmin ettim. Ay hepsi çok güzel. Sadece bir tanesini beğenmedim. Jenna'yı beğenmedim sadece. Bu da starlı bir şey.
Kimse yeni yara açamaz artık. Çok canım yandı, acımaz artık. Bugün düşerse yarın kalkar. Bu kız kendine acımaz artık.
Hmm, evet güzelmiş. Burada da Dipper varsam çünkü bilim bacaklarını gördüm. Evet, bunların dostluklarını gösteriyor. Aslında bunlar dost değil, düşman. Evet yani bilmiyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Siz de izliyorsunuz, anlıyorsunuz, yazıyorum.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Hmm. Bu da Dipper'la Pacifica'yı gösteriyor. Büyüklüklerine bakalım neymiş.
How should I feel? Creatures lie here, looking through the window. How should I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Bu arada bu şarkıyı da beğen beğendiyseniz açıklama kısmına bunun da ismini yazacağım. Bu kimmiş bakalım.
I'm the queen of broken hearts, break you in a thousand parts. Used to be a shooting star. When did I become?
Harry Potter. Bakalım neymiş. Marco. Sana yakışmıyor. Sana yakışmıyor. Neyse Abil. Ama yakışıklı versiyonu.
Creatures lie here, looking through the window. How should I feel? Creatures lie here.
Dipper ölüyor galiba bir bölümde. Çünkü hep öyle gösteriyorlar. Bakalım bu da Harry Potter'la. Gryffindor ve Hufflepuff'ı gördüm çünkü, bakalım.
But before you can take your seats, you must be sorted into your houses. They are Gryffindor.
Hufflepuff, Ravenclaw, and Slytherin.
Gryffindor! Slytherin! Hufflepuff! Ravenclaw!
Güzeldi. Şimdi e, isimli ya isim değil de hani gruplara göre jimnastik yapıyor. Buna bakayım. <laughs> O gülüyor da bakıyor onu. Ne yapıyor bu? Bakalım bu neymiş?
En güzel, en tatlı, en iyi insanı. Reklamlar bitti.
Hmm, güzeldi. Ama biraz anlamsızdı. Şimdi sıradaki videomuz bir tane futbol videosu.
Stop while I'm hard working. I am in the zone where you can't stop it. Hitting in your body up is straight to the bin. This is the way I like to work it. Never gonna stop while I'm hard working. I am in the zone where you can't stop it. Hitting in your body up is straight to the bin. So move out the way. I, I, I am a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire. And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy. I, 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 I,
Oo, sonuncu da güzel çaktı ama. Çok güzel yaptılar hareketleri. Bakalım bu da Harry Potter fan sistemden geliyor.
What if I say I know, you know? What if I told you I like you? We stay, we go. What if I told you I like
Ha, Harry Potter serisindeki bazı filmleri gösterdi. Bakalım bu neymiş? Hazbin Otel'den geliyor. Saçmaydı. Her neyse bakalım. <gasps> Arkadaşlar bu benim çok sevdiğim bir video. Çok severek izledim. Bin kez izledim bunu. Ama yine de izliyorum ve size de göstermek istiyorum. Sesini de açayım. Durun, hatta sesini de açalım. Açtım. İzliyoruz.
Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose. Tant que je l'impose. Dis-moi qui est
Se- Señor Meliodas.
Bitti ya. Çok güzeldi. Bu da sanırım evet son videomuz. Bakalım neymiş arkadaşlar. Çok güzel bir şeye benziyor. İzleyelim.
Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedim. Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey görünür
Oha. Oha ne yapıyor?
Varsın da artık
<gasps> Oha. Yuh. Çok iyiydi. Arkadaşlar çok iyiydi gerçekten. Hepsi de çok iyi videolardı. Ee, o zaman bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Kanalıma abone olup videomu beğenseniz çok sevinirim. Ee, bu arada en sevdiğiniz videoları yorumlara yazın. Ben en çok hangisini beğendim derseniz ben bunu beğeniyorum. Çünkü güzel bir video. O zaman bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Video, kanalıma abone olup videomu beğenseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Ama gitmediniz ki. Niye gitmediniz? Çünkü size ben bir şey daha soracaktım. Bir Minecraft videomda arkadaşlar şunun, bir dakika nerede o? Hangisiydi? Her neyse. Şunun ne işe yaradığını sormuşum. Şunlardan birisinin ne işe yaradığını sormuştum. Eğer ne işe yaradığını bulursanız lütfen yorumlara yazın. Çünkü hepsi anlamsız gibi görünüyor. Neyse siz bana söylersiniz. O zaman bir dahaki videoya kadar hoşça kalın.